Değerli arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kaz, tavuk, kazlar ne yer, kazlar ne zaman yumurta yapar, kazların gurk olma vakitleri ne zaman gibi konulardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, kazlarımız buğday yer, mısır ezmesi, buğday ezmesi gibi gıdaları yerler arkadaşlar. Ve üreme döneminde arkadaşlar, yemleri ile alakalı üreme dönemlerinde kazların vitamin olarak sağlıklı beslenmesi gerekiyor. Yeşillik, bolca yeşillik verilmesi gerekiyor. Bu üreme söz konusu olduğunda. Dişi kazın ve erkek kazın. Erkek kazı boşlamayın arkadaşlar. Döllenme konusunda, yumurtaları döllenme konusunda erkek burada ön safta yer alıyor. Kazın yumurtlamasıyla alakalı da yumurta, evde pişirmiş olduğunuz yumurtalar var ya, onları güzel toz haline getirip de yemine katabilirsiniz. Bu da iş görecektir. Kalsiyuma ihtiyacı olduğu için yumurtaların bu da iş görecektir. Yani yem konusunda kazlar çoğu şeyi yer zaten. Yeter ki yeşillik olsun. Hiç yem vermesiniz önemi yok. Ama çim olacak şekilde bir arazisi olduğu vakit kazlar çok iyi beslenirler ve üreme sağlıklı olur işin aslı. O yüzden daha çok yeşillik diyorum ben. Her zaman da bunu söylemişimdir. Diğer videolarımda da bunlardan bahsettim. Gurka gelince arkadaşlar, kazların gurk olma ortamı güzel olmalı, güvenilir olmalı ki yattığı yer çok iyi olmalı arkadaşlar. Böyle tam onun oturabileceği, yatabileceği şekilde bir yer olması gerekiyor. Bu çok önemli bir husus. Çünkü kendini güvende hissetmediği zaman kazlar erken kalkar arkadaşlar. Yani benim zaten önceki videolarımda var gurk alanım. Bir lastik yardımıyla da yapabildim. Veyahut kendim böyle bir kutu halinde bir kümes gibi bir şey yaptım. Onun içerisinde de yavrular çıktı. Aslında kümes gibi bir yer yaptığınız zaman mesela telli her zaman daha iyi olacak. Çünkü yavrular mesela her zaman nasıl söyleyeyim size, başında olamıyoruz. Gece de yavru çıkma ihtimali oluyor. Bu yüzden kazların Alanını mesela 1 metrekarelik bir alanda yatıyor ya kaz. Onun önünü uzatın. 1 metre daha uzatın. Boşluk vaziyette. Yani kaz rahat kalkıp dışkılayabilsin. Çünkü kazlar nasıl söyleyeyim, yumurtanın oraya dışkılamaz arkadaşlar. İçerisinde tutuyor. Bu yüzden de bu çok tehlikeli. Hayvan ölme riski de olabiliyor. Kazın mutlaka kapısı açılmalı ve dışarıya dışkılaması lazım. Tutamadığı vakit çok kötü yapar, yumurtaları da bozar arkadaşlar. Bunu da size belirteyim. Çünkü kazlar yumurtanın üzerine dışkılamıyor. Bakın mesela burada benim folluğumu görüyorsunuz. Çok güzel bir folluk. Ve yanında da lastik var. Çok basit halde. Oraya da yumurta yapması için. Gurka yatacak kazı da bu şekilde bir folluk yaparak içerisinde rahat, huzurlu bir yavru çıkım olabilir. Yavrular çıktığı zaman da şunu da belirteyim. Hani dışarıya taşmasın. Mesela lastikli olduğu zaman diğer kazların öldürme riski %100. Öyle söyleyeyim. Çünkü başka kazınız varsa elinizde kesinlikle dişiler öldürüyor arkadaşlar. Yani benim çünkü başıma geldi. Her dişi de yapmıyor. Sahipleniyor çoğu dişi. Ama öldürme riski çok yüksek. Öldürmez diyemeyiz. Öldürür yani. Burada da bizim ayrıyetten tavuklarımız da mevcut. Tavuklarımız denizli horozu ve lokman mı diyorlar. Öyle tavuklarımız var. Klasik tavuklar. İşte kazlarımızla alakalı arkadaşlar durum bu. Yemine, üreme döneminde yeşilliğine ve folluğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani folluğu önceden ayarlayın. Burada işte görmüş olduğunuz alan, tavuklar da burada kalıyor gece. Ancak kazım maalesef horozu öldürecek gibi görünüyor. Çok fena dövüyor horozu. Şu an kar olduğu için dışarıya da çıkamıyoruz soğuk diye. Ama havalar iyileşecek elbet. O zaman horoz da rahat rahat kaçabilecek. Çünkü çok korkuyor. Ne yaptıysa ne olduysa kazım tavukları sahipleniyor. Ama horozu ve beyaz tavukları hiç sevmiyor. Yani bu üzücü bir durum. Ama kırmızı tavukları hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Çiftleşmeye de başladılar. Ben de merak ediyorum ama fazla çiftleşmiyorlar. Bunu da size belirteyim. Çok fazla çiftleştiklerini görmedim. Bir iki kere gördüm, şahit oldum. Ondan sonra bir daha çiftleştiklerini görmedim. Artık alanları burası. Yaklaşık olarak 100-150 metrekare kadar bir alanda duruyorlar. Diğer tarafları zaten bahsettiğim gibi yeşillenmeden hiçbir hayvanımı çıkarmak istemiyorum. Yeşil olacak. Ben hayvanlarımı ondan sonra çıkaracağım inşallah.
Nisan ayında her yer çorak oluyor biliyorsunuz. Diğer videolarımda da var. Çok çirkin görünüyor. Herkes huzurlu bir video ister. Yeşillik alanda video ister. O yüzden de inşallah yeşil bir alanda videolarımız da olacak bakalım. Yani sesi çıkmıyor. Uslu zannettim bu kazı. Gri kazı. Ancak çok kötü dövüyor horozu. O horozu neden kıl olduğu hiç bilmiyorum ama öldürecek gibi. Hadi tavuk falan kaçıyordu. Horozu bir türlü yakalıyor arkadaşlar. Kaç kere elinden aldım. Kazı kucaklıyorum. Atıyorum, havuzun içerisine atıyorum. Yok, bana mısın demiyor ya. Benden de korkmuyor arkadaşlar bu arada. Kucağımı falan alıyorum. Yok, hiç tık yok arkadaşlar. Beni hiç iplemiyor. Ama daha da güzel olacak. Alışacaklar mecbur. Bakın arkadaşlar, burası da bayağı bir güzelleşti. İnşallah da karın altında yeşillikte olacak Allah'ın izniyle. Şu an bembeyaz. Bakalım arkadaşlar, hayırlısı olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ve takip etmeyi, abone olmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Yani bu bizim için önemli biliyorsunuz. Kalın sağlıcakla.